Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, kimin Amerikancı olup olmadığını bu millet gayet iyi biliyor. 15 Temmuz FETÖ darbesine kontrollü darbe diyenler Amerikancıdır. Daha 3 gün önce Amerika'dan görüntülü telefonla katılan Rıfkın'la teknolojiyi milletimize de gösterelim istedik diyenler Amerikancıdır. Sayın Başkanım, daha söylenecek çok şey var Amerikancılıkla ilgili. Tabii bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle çok stresli olduğunu gördük. Son zamanlarda izledikleri politikalar nedeniyle, yaptıkları hatalar nedeniyle ve kendi içlerindeki durum nedeniyle çok stresli olduğunu gördük. Tabii bunu maruz görüyoruz ama biz işimize bakıyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Burada zorba devlet diyen mi var? Tek adam diyen mi var? Ya 21. bütçemizi yapıyoruz. 21 bütçede de aynı cümleleri kullandınız. Aynı zorba devlet dediniz, aynı tek adam dediniz, diktatör dediniz. Ama bu milletin gönlünde taht kuran Recep Tayyip Erdoğan'ı bir türlü silemediniz milletin gönlünden. Yine silemezsiniz. Yine aynı cümlelerle söylerseniz silemezsiniz. Şimdi bugün Sağlık Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın bütçelerini görüştük. Her üç bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz sunumları nedeniyle. Bütçelerine katkıları nedeniyle tüm bakanlık personeline ve Plan Bütçe Komisyonu üyelerimize ve bugün katkılarıyla tüm milletvekillerimize, siz değerli Başkanlık Divanı'na, Sayın Başkanımıza ve tüm personele çok teşekkür ediyoruz. Tabii bazı hususları gürültüler sırasında açıklamak zor oldu ve açıklama fırsatı da bulamadık. Uyuşturucuyla mücadeledeki kararlılığımız bizim ortadadır.
Sayın milletvekilleri lütfen bakın.
Uyuşturucu suçlarına cezaları iki katına çıkaran Türk Ceza Kanunu'ndaki 188. maddede 2014 yılında değişikliği yapan biziz. Uyuşturucu ve uyarıcı madde imal, ihraç ve ithal etme suçunu 10 yıldan 20 yıla kadardı. Biz kaça çıkardık bunu? 20 yıldan 30 yıla çıkardık. Diğer hallerinde de yine çocuk istismarı hususunda Türk Ceza Kanunu'nun 103. maddesinde Çocuk istismarına yönelik suçların cezalarını biz şu anda dünyada en yüksek cezayı veren ülkeyiz. Avrupa ülkelerinde üst sınır 15 yılken bizim ülkemizde alt sınır 18 yıl. Ve buradan ceza infaz kanununda değişiklikler yapmıştık önceki yıllarda infaz paketinde. Ceza infaz kanununda şunu söyledik. Terör bizim kırmızı çizgimizdir. Uyuşturucu suçları bizim kırmızı çizgimizdir. Cinsel saldırı ve çocuk istismarı AK Parti'nin kırmızı çizgisidir dedik. Ve diğer suçlarda koşullu salıverme süresi 1/2 iken bu suçlarda 4/3. Şu anda cezaevlerinde uyuşturucu nedeniyle yatan tutuklu ve hükümlü sayısı mevcut hükümlü ve tutuklu sayısının üçte biri. Üçte biri. Dolayısıyla bu mücadeledeki kararlılığımız hem uygulama noktasında uyuşturucuyla ve terörle mücadelede İçişleri Bakanlığımızın uygulaması hem de yasama olarak bizim katkımız. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın özellikle çocuk istismarı konusunda burada 26. dönemde bir komisyon kurmuştuk ve o komisyonda 87 somut öneri belirlemiştik. Bu somut öneriler arasındaki yasal düzenlemelerin tamamını hayata geçirdik. Yurtların denetimini Milli Eğitim Bakanlığı'na verdik. Yine Türk Ceza Kanunu 103'teki ağırlaştırıcı sebebi o komisyon çalışmasından sonra verdik. Ve diğer düzenlemelerle imzaladığımız bu alandaki uluslararası sözleşmelerle kararlılığımızı